Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Şimdi onlar böyle boşluğun ateşi içinde yanıp kavrula dursunlar. Siz Allah'ın izni inayetiyle baştan niyetinizle kazanmış oluyorsunuz. Evet. Ondan sonra oraya gittiğiniz zaman da tetenezzelu aleyhimul melâiketu, kabirden itibaren melekler tetenezzelu diyor. Ceste ceste melekler inerler. Ya Rabbi biz de inip bunu karşılayalım, istikbal edelim. Hani ricali devleti istikbal ettikleri gibi. İnnellezîne kâlû rabbunallah. Rabbimiz Allah'tır dediler ve muktezasını yerine getirdiler. Sonra ruhlarının ufkuna yürüdüler. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu, melekler inerler. Ağızlarındaki virdü zebanları ne? Hani birileri için alkış tutup bir şeyler söylüyorlar. Marşlar söylüyorlar, türküler söylüyorlar. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû. Korkmayın, tasalanmayın. Ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tuadûn. Size vaat edilen cennetle müjdeliyoruz sizi, müjdelenin. Muştular olsun size. O cennete Allah'ın müjdelediği, muştuladığı o cennete gidiyorsunuz. Öyle bir yoldasınız sizler diyecekler. O zaman geriye dönüp bu çektiğiniz şeylere bakınca bakacaksınız ki sinek kanadına bile tekabül etmiyor. Zaten hadis-i şerifte de ifade buyuruluyor. Dünyanın sinek kanadı kadar kıymeti olsaydı Allah'ı inkar eden bir insan bir yudum su içemezdi. Hiç farkına varmadan ahiretlerini dünyada çiğniye çiğniye yiyip bitiriyorlar. Gıybet edip bitiriyorlar, yalan söyleyip bitiriyorlar, iftira edip bitiriyorlar, cami yıkıp bitiriyorlar, okul yıkıp bitiriyorlar, okul kapatıp bitiriyorlar, insanlara işkence edip bitiriyorlar, bitiriyorlar, bitmiş insanlar. Ama size bu kadar kötülük yapan insanlar, sizin son yapacağınız iyilik şudur. Yapacağınız şeyleri yapacaksınız. Katiyen bütün ruhumun derinliğiyle inanıyorum ki, sizin samimiyet ve saffetinize güvenerek, Allah yolunda başınızı eğmeden, eğilmeden, dünya karşısında yüzünüzü yere sürmeden, yüzünüzü sadece Allah karşısında yere sürdüğünüzden dolayı inanıyorum, size bakarak inanıyorum ki, bir gün o insanlar ister dünyada ister ukbada, Hayal ettikleri şeylerin ellerinden uçup gittiğini görünce, kolu kanadı kırık o insanlar orada veya burada, orada veya burada karşınıza çıktığı zaman Kıtmir'in recası olsun. O kadar reca hakkım var mı sizden bilemiyorum. O kadar reca nezd-i üluhiyette bir şey ifade eder mi etmez mi bilemiyorum. Rica ederim tebessüm sadakalarınızı onlardan esirgemeyiniz. Kötülük yaptılar diye ne dünyada ne de ukbada onlar için kötülük planları içine girmeyiniz. Dünyada kalbinizi o türlü şeylerle kirletmeyiniz. Öbür tarafta da madem enbiya-i izam yolundasınız, onların ahlakıyla ahlaklanarak böyle bir civan mertlik, böyle bir cömertliği onlardan esirgemeyin. Karakterinizin gereği bu. Sizi bu mevzuda sabit kadem kılan Allah Celle Celaluhu, sizi gerçek insaniyet mazhariyetiyle, ahseni takvime mazhariyetiyle serfiraz kılmış demektir. Bence onun gereği öyle hareket etmektir. Siz burada da, orada da öyle hareket edin Allah'ın izni inayetiyle.